Merhaba. Bu videomuzda size örgümüzü daha düzgün nasıl birleştiririz? Tersinden değil de düzünden dikmeyi göstereceğim. Şimdi şöyle ipimizin çıktığı yerden, bir önceki ipimizin çıktığı yerden iğnemizi geçirip iki ilmek atlatıp çekiyoruz. Şimdi bu taraftan iki ilmek atlatıyoruz. Şöyle gevşek bırakayım ben. Daha sonra birlikte gerdirmesini yapalım. Örgülerimizi böyle düz yüzünden dikersek daha pürüzsüz olur. Gördüğünüz gibi pembe tonda bir renkte diktim ama diktiğim ip görünmüyor. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.